Şimdi logaritma a çarpı b ifadesinin logaritma a artı b'ye eşit olduğunu gösterelim. Logaritma a artı logaritma b. Burada öncelikle şunu diyelim. Logaritma a dediğimiz ifade x olsun. Logaritma b dediğimiz ifade de y olsun. O zaman buradan şunu elde edebilirim ben. Logaritma a artı logaritma b dediğim ifade kime eşit olacak? Doğal olarak x artı y'ye eşit olacak. Burada dikkat ederseniz tabana bir şey yazmadım. Yani taban 10. O zaman her tarafı 10'un kuvveti olarak düşünelim. 10 üzeri logaritma a artı logaritma b. Eğer bunlar birbirine eşitse bunlar da birbirine eşit olacak. Burası da x artı y haline gelmiş oldu. Şimdi şunu biliyorum. A üzeri logaritma a tabanında b dediğim ifade aslında b idi. Yani şunlar eşitken sonuç bu oluyordu. O yüzden buradaki ifadeyi şöyle yazarsak 10 üzeri logaritma a arada artı olduğu için çarpı yine 10 üzeri logaritma b diye düşünelim burayı. Bu ifadenin karşılığı 10 üzeri x artı y. Okey. Şimdi şurada logaritmaların tabanları kaç? 10. O zaman buradaki ifade kime eşit olacak? A'ya çarpı. Yandaki ifade aynı sebepten B'ye eşit oldu. Eşittir 10 üzeri x artı y. Neyi elde ettim ben? A çarpı B'yi. Hadi bir logaritma alalım. Logaritma alırsam logaritma buradan A çarpı B geldi. Diğer taraftan da logaritma 10 üzeri x artı y geldi. Şimdi buradaki x artı y'yi başa atarsam x artı y çarpı logaritma 10. Logaritma 10 dediğim ifade 1 değil mi? Tabanı 10 olduğuna göre burası 1. Peki x ve y neydi? Başa döndük şu ifadelere. O zaman burası logaritma a artı logaritma b'ye dönmüş oldu. İşte böylece logaritma a çarpı b ifadesinin logaritma a artı logaritma b olduğunu görmüş olduk. Eğer bunu değil de şunu bulmak isterseniz, logaritma a bölü b ifadesini bulmak isterseniz, b gördüğünüz her yere, yukarıda yaptığım ispatta b gördüğünüz her yere 1 bölü b yazmanız yeterli. O yüzden onu ayrıca ispatlamanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir ifade bunu yazarsınız. Oradan da şu sonucu elde etmiş olursunuz. Logaritma a bölü b dediğimiz ifade 1 bölü b'den eksi gelecek. Çünkü b üzeri eksi 1 gelecek. O yüzden logaritma a eksi logaritma b'ye direkt eşittir diyebilirsiniz. Şimdi başka bir şeyle uğraşmaya çalışacağım.
Logaritma A tabanında B ifadesi eşittir x olsun. Burada logaritma B ifadesine m diyelim. Yani hemen B ifadesi eşittir 10 üzeri m olarak yazabilelim. Tabanın 10 olduğuna göre. Logaritma A ifadesine de n diyelim. O zaman buradan da A ifadesini hemen 10 üzeri n olarak yazabiliriz. Peki buradan ne yazarız? Buradan da şunu yazarız. B sayısı aslında A üzeri x şeklinde bir sayıdır yazarız. Peki o eşitliği gelip burada kullanalım. O eşitliği burada kullanırsak 10 üzeri m ifadesi eşittir a üzeri x, yani 10 üzeri n'in x'inci kuvveti olarak karşımıza gelmiş olur mu? Aynen öyle olur. Bu ifade de 10 üzeri nx demektir zaten. 10 üzeri nx demektir. Peki şimdi bu ifadede gelin logaritma alalım. Bu ifadede logaritma alırsak logaritma 10 üzeri m ifadesi eşittir logaritma 10 üzeri nx ifadesi haline gelmiş olur mu? Olur. Peki buradaki m ve nx başa geçerse m çarpı logaritma 10 ki o 1 zaten, bu arkadaşım 1 eşittir nx çarpı logaritma 10 olmuş olur. Burası da 1 değil mi? 1. Böylelikle m eşittir n çarpı x'i elde etmiş olur muyum? Olurum. O zaman x dediğim ifadeyi de m bölü n olarak bulur muyum? Bulurum. Peki m neydi? Buydu. O zaman ben onun yerine 10'u yazayım. Logaritma b. N kimdi? N de buydu. Onun yerine de logaritma a'yı yazayım. Peki x kime eşitti? X dediğim ifade bu değil miydi? Öyleydi. O zaman bu da x olduğuna göre buraya da logaritma a tabanında b yazabilirim. İşte bu da logaritmanın en önemli özelliği aslında ve çıkarılışı da çok hoş bir çıkarılış. Bunu yaptıktan sonra da logaritmanın geri kalan tüm özellikleri neredeyse çıkartılabiliyor. Şimdi bir taneyi daha çıkartıyorum. A üzeri logaritma b tabanında c ifadesi eşittir x olsun. Şimdi burada her tarafın logaritma b tabanına göre logaritmasını alıyorum. Yani şunu diyorum. Logaritma b tabanında a üzeri logaritma b tabanında c eşittir logaritma b tabanında x olmuş olur. Bir eşitliğin her iki tarafına da aynı işlemi yapabiliyorum. O zaman burada da yaptım onu. Peki buradan ne elde etmiş olurum ben? Buradan şunu elde etmiş olurum. Bu artık bir kuvvet olduğundan dolayı çarpan olarak başa geçer. O yüzden o ifadeyi başa attım. Logaritma b tabanında c çarpı logaritma b tabanında a ifadesi eşittir logaritma b tabanında x'e eşit olmuş oldu. Şimdi burada şu ifadeyi karşıya bölüm olarak atarsam logaritma b tabanında a ifadesi eşittir logaritma b tabanında x bölü logaritma b tabanında c'ye eşit olmuş oldu. Bu da logaritmaların bölümü. Logaritmaların bölümü zaten şu değil miydi? Logaritma alttaki ifadeden c gelir, taban c, üstten de bu kalmış oldu. Şimdi kafamız gözümüz karışmasın diye yanına hemen yazalım bu kime eşit diye. Bu logaritma b tabanında a'ya eşit. Ben logaritmadan kurtulmak istiyorsam şunu karşıya atıyorum. O zaman diyorum ki x eşittir c üzeri logaritma b tabanında a'dır. Peki x kimdi aslında? İşte buydu. O zaman bu ifade de eşittir a üzeri logaritma b tabanında c'dir. İşte bunun eşitliğinin kaynağı da buradan gelmiş olur. Logaritmadaki pek çok şey çok güzel çıkıyor. Matematikteki pek çok şey çok güzel çıkıyor. Bunların sebepleri gerçekten hoş, bence hoş. Bildiğinizde bakış açınız gelişiyor. Bakış açınız geliştiğinde de kompleks sorular sorulduğunda nasıl çözebilirim acaba ben, ne tür işlemler yapabilirim? İşte burada yaptığım işlemler aslında kompleks soruları çözerken yaptığım işlemlerdir gençler. O yüzden bunları yapıyorum. Yoksa bunları bulmanız mümkün zaten. Oradan buradan bulmanız mümkün. Ama ben bir bakışı göstermeye çalışıyorum. Umarım bu bakış işinize yarar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.